2023 model Toyota Corolla fiyat analizi yapacağız. Muammen bedel 1 milyon 475 bin lira. İhaleye çıkış bedeli 787.500 lira. 10 tane teklif var. Şu andaki fiyatı 877.375 lira. %1 de KDV'si var. Bu araç nedir ne değildir? Bilirkişi raporuna bakalım. Benzinli ve elektrikli bir araç. 1.8 motor, otomatik vitesli, anahtarı var, ruhsatı var. Bunlar çok iyi. Anahtar ve ruhsatının olması işi kolaylaştırıyor. Çalıştır, al çık gel. Aracın lastikleri incelendiğinde %75 oranında lastikleri iyiymiş. Aracın kilometresi 14.804 kilometredeymiş. Daha 10.000 kilometrede, yani 15.000 kilometrede bir araç. Araçta yapılan gözlem sonrasında gösterge sisteminde, ön kontrolünde ve diğer iç aksamları ile döşemesinde herhangi bir sorun ve eksiklik olmadığı tespit edilmiş. Aracın tüm camları sağlam durumda olup ön ve arka plaka, sağ ve sol yan aynaları ve diğer dış aksesuarları, farları ve sinyalleri mevcut durumdadır. Kaporta ve boyasında herhangi bir olumsuz durum bulunmamaktadır. Sadece ön kaputun film kaplıymış. Tüm aksamları ölçülmüş ve boyalı parçası yokmuş. Her şeyi orijinalmiş. Aracın SMS kaydında kaza kaydı da yokmuş. SMS ile mesaj atılmış. Fiyat bilirkişi tarafından 12. ayın 22'si 2024 tarihinde fiyat tespiti yapılmış. İlan sitelerinden bakalım bu aracın fiyatları nedir ne değildir. 2023 model, kilometresi 38.000 kilometrede olan bir araç var. 1 milyon 249 bin lirada fiyatı var. Güzel gri renkli hibrit bir araç. Elektrikli, otomatik vitesli, gri renkli. Sağ ön çamurluk değişmiş. Sağ yan kapılar ve arka çamurluk boyalı. Sol arka çamurluk boyalı. Yani 5 parçada boya var. 75.000 kilometrede bir araç var. 1 milyon 330 bin lira fiyat istenmiş. Gri renkli bir araç. Sıfır ayarında bir araçmış.
Şuradan kilometreyi de
Kilometreyi de böyle 15.000 ile 20.000, 10.000 ile 20.000 arasında diye yapalım. Ne çıkacak bir bakalım. 29.000 kilometrede, 21.000 kilometrede bir araç var altta. 21.000 kilometrede bir araç var. 1 milyon 477 bin 500 lirada fiyat istenmiş. Güzel sıfır ayarında mavi renkli bir araç. Hasarı da yok. Hasar kaydı yok. Evet, 1 milyon 477 bin lirada fiyatı var. 28.000 kilometrede gri renkli bir araç var. 1 milyon 445 bin lira fiyat istenmiş. Ekspertizde hasar, boya, tramer kaydı yoktur diye de not düşülmüş.
Bu şekilde bir araç. Bir araca daha bakalım. 28.500 kilometrede bir araç var. Yalnız %20 de KDV'si varmış. 1.482.500 lira. Orijinal KDV büyük bir ihtimal fiyata dahildir. Yani fatura kesilebiliyor. Bu araç şirket üzerine veya gider gösterilmek istenirse KDV'si de fatura kesilebiliyormuş. 2023 model 26.000 kilometrede bir araç var. 1.475.000 lira fiyatı var. Gri renkli bir araç. Bu da gösteriyor ki bizim ihaledeki bilirkişi raporu gayet güzel düzenlenmiş. 1.475.000 lira 15.000 14.800 kilometrede bir araç için gayet iyi. Biz de bilirkişi raporuna mutabık kalıyoruz. 1.475.000 lira bu aracın rahatlıkla yapabileceğini düşünüyoruz. Güzel bir araç. Bu kilometrede ilan sitelerinde hiç araba yok. Yani emsalsiz bir araba. Bu yönde de alınıp kaçırılmayacak 1.175.000 lira rahatlıkla edebilecek bir araç diye düşünüyoruz.